Bom Matematiğe hoş geldiniz.
Bom Matematiğe hoş geldiniz arkadaşlar.
Üçüncü sınıf konularından olan toplama ve eldeli toplama işlemlerini e, bugün konu alacağız. Öncelikli olarak iki toplama işlemleri iki, iki, e, ikinci sınıfta zaten görmüştük. E, bu iki basamaklı toplama işlemlerini. Şimdi üç basamaklı toplama işlemlerini atmaya başlayacağız. E, bununla ilgili biz hemen şöyle örneklerle başlayarak daha aklımızda kalıcı olmasını sağlayalım arkadaşlar. Evet, hemen şuradan bir örnek verelim. üç yüz elli dört yirmi üç. Evet, tabi yanımızda bu sırada Bomcan da var. Hemen Bomcan'dan örnek ve yardım istiyoruz. Bomcan, üç yüz elli dört ve yirmi üç toplayacağız. Bize yardım eder misin?
Evet.
dört ve üçün toplamı.
yedi eder.
Evet. beş ve ikiyi topladığımızda.
yedi eder.
Evet. üçü ne yapıyoruz?
Direkt aşağı indiriyoruz.
Evet arkadaşlar, üç yüz yetmiş yedi yaptı. Burada hemen bir örnek de aklımıza gelmişken hemen anlatalım. Ee, bu toplama işlemlerini unuttuysak hemen birler basamağından başlıyoruz. O yüzden sıramızı bu şekilde devam edersek sonuçlarımızı kolaylıkla çıkarmış oluruz. Tekrar ikinci bir örnekle devam edelim. Toplamamızı yapıyoruz. Evet Bomcan, yedi ile ikiyi topladığımız zaman kaç yapar?
dokuz.
Evet. beş ve dördü topladığımız zaman.
dokuz.
Evet. ikiyi ne yapıyorduk tekrar?
Direkt aşağı indiriyoruz.
Evet. iki basamaklarda bu şekilde bir işlem yapıyoruz. Hemen bir örnek daha yazalım. dört yüz yirmi altı ve kırk biri topladığımız zaman. Evet Bomcan, buna nasıl yapıyorduk bunu?
altı, altı ile biri toplarsak yedi.
Evet.
dört ile ikiyi toplarsak altı.
Evet.
dördü de direkt aşağı indiriyoruz.
Evet. Arkadaşlar burada gördüğümüz gibi üç basamaklı iki basamakları bu şekilde rahatlıkla toplayarak işleme devam edebiliyoruz. Şimdi bunu eliyoruz buradan. Şimdi hemen tekrar burada bu sefer örnek vereceğimiz konu dört yüz kırk iki ve iki yüz yirmi yedi rakamlarını toplayacağız. Yani üç basamaklı üç basamaklı toplayacağız. Evet Bomcan, iki ve yedi kaç yapıyordu?
dokuz.
Evet, dört ve iki.
altı.
Evet, dört ve iki tekrar altı.
altı.
Yani üç basamaklı toplama işlemini yapmış olduk. Şimdi tekrar bir örnek daha verelim. üç yüz otuz dört, iki yüz altmış beş yapalım. Böyle bir değişik bir rakam olsun. Evet, beş ile dört, dört ile beş topladığımız zaman.
dokuz.
Evet, üç ve altı.
dokuz.
Evet, üç ve ikiyi topladığımız zaman da yani beş yüz doksan dokuz yapıyor arkadaşlar.
beş.
Şimdi burada bunları geçtikten sonra hemen size eldeli toplamalarla ilgili e, hazırlamış olduğumuz bir kılavuzumuz var. Bu kılavuzdan örnek vererek işlemlerimizi yapmaya başlayalım. E, mesela yedi yüz seksen üç. Şimdi şurada şöyle bir rakam yazacağız arkadaşlar. yedi yüz seksen üç sekiz yüz yetmiş dokuz. Bu rakamı toplayacağız. Böyle bir kılavuz yapmamızdaki amaç arkadaşlar, e, sizlerin daha bu konuyu hakim olmanız için, karıştırmamanız için, çok daha rahat eldeli işlemleri öğrenmeniz için yaptığımız bir kılavuzumuz var. Şimdi Bomcan'la beraber tekrar bunu toplamasına başlayalım. Evet Bomcan, ne yaptık? Birler basamağından başlıyoruz. Onlar basamağı ve yüzler basamağını belirttik. Şimdi üç ve dokuz topladığımız zaman kaç yapıyordu?
üç ile dokuzu topladığımızda on iki eder. on ikinin ikisini yazarız.
on ile on ikinin ikisini birler basamağına yazdık. Evet, elde kaç var?
bir,
Evet, eldeki biri, yani buradaki biri arkadaşlar hemen yanındaki onlar basamağının oraya eldeli olarak tutuyoruz. Şimdi devam ediyoruz. sekiz ve yediyi topladık.
on beş,
on beş yapıyor. Evet, buradaki on beş yaptı. Bir de ne vardı elimizde? Bakın üstte hemen bir var. Ne yaptık? Toplamda on altıya geldi.
on altı,
on altının altısını yazdık.
altısı,
Elimizde olan biri de ne yaptık? Onlardaki, onlar basamağındaki biri tekrar yüzler basamağındaki e, rakama eldeyi gönderdik. Tekrar sekizde yedi kaç yapıyor?
on beş,
on beş yapıyor. Bir de eldemiz vardı.
on altı,
Evet arkadaşlar, rakamların en sonuna geldiğimizde eğer rakam topladık, eldeli kattık, kattığımız zaman çift sayı geliyorsa çift sayıyı en sonunda ne yapıyoruz? Aynen yazıyoruz. Sonuç bin altı yüz altmış iki oldu arkadaşlar. Şimdi tekrar bir kılavuz alıp biz bununla devam edelim. Bir örnek daha yapalım. üç yüz seksen sekiz yedi yüz kırk yedi rakamını toplayalım. Şimdi evet Bomcan, devam edelim. sekiz ve yedi kaç yapar?
on beş, on beşin beşi
Evet, elde
var bir,
Evet elde var bir. Hemen elde birimizi arkadaşlar şöyle değişik bir kalemle gösterelim. Elde biri ne yaptık? Hemen onlar basamağına gönderdik. sekiz ve dört kaç yapıyordu?
on iki, bir de elde vardı on üç,
Evet, on üçün üçünü yazdık. Eldeyi ne yaptık? Hemen eldeyi de yüzler basamağına gönderdik. Şimdi burada yedi, üç daha kaç yapıyor?
on,
Evet, bir de elde vardı.
on bir.
on bir, yani bin yüz otuz beş yaptı arkadaşlar. Bu şekilde eldelerimizi unutmadığımız zaman işlemlerinizi bu şekilde daha hızlı e, bir sonuçla yapmış oluruz ve bu şekilde de hata payımızı tamamen e, sıfırlamış oluruz.
Eldeki eldeli toplamalarda sadece elde bir olmaz. Bu iki olur, üç olur, dört olur. Yani şuradaki rakamlara elde on beş oldu, bir atlattık, iki atlattık deyip de sadece evet biz bu kadar değil. Bunlar daha sonra da e, ikili rakamlar da olabilir. Yani elde iki var, elde üç var, elde beş var gibi rakamlarla da bunlar olabiliyor arkadaşlar. Şimdi biz bunu yapmışken hemen buradan bir örnek vereceğiz size ama nasıl bir örnek vereceğiz? üç basamaklı sayıların örneklerini vereceğiz arkadaşlar. Şimdi işte burada e, ne demek istediğimizde yani iki basamaklı eldelilere bir örnek olmuş olacak. Hemen başlayalım. iki yüz yirmi dört, üç yüz on bir, dört yüz yirmi iki. Evet Bomcan, şimdi burada toplama yapıyoruz. Bu üç basamaklı ve üç tane rakamın toplamını yapabilir miyiz? Evet, yapabiliriz. Sırayla gene birler basamağından başlıyoruz. dört, beş ve iki daha yedi yapar. iki, üç ve beş yapar. iki, üç, beş yapar. dört de katarsak ne yapar? dokuz yapar. dokuz yüz elli yedi yapar arkadaşlar. Şimdi bir örnek daha. iki yüz kırk beş, üç yüz yirmi bir, dört yüz on bir diyelim. Şimdi burada ne yaptık? beş, altı ve yedi yaptı. dört ile ikiyi topladık. altı yaptı. bir daha ekledik. yedi yaptı. iki, üçü topladık. beş yaptı. dört daha ekledik. dokuz yaptı. Ne yaptık burada arkadaşlar? dokuz yüz yetmiş yediye geldi. Şimdi burada verdiğimiz örneklerde biz sadece e, şu anda yaptığımız işlem bir haneliği toplaması, toplamasını yaptık. Burada eldeli toplama işlemini yapmadık. Şimdi bir tane eldeli toplama işlemine tekrar örnek vereceğiz. Şimdi bunu isterseniz önce kılavuzumuzda bir örnek verelim. Daha sonra evet, şimdi üç basamaklı eldeli toplamalarda vereceğimiz örneklere devam edelim. üç yüz yirmi yedi, iki yüz doksan sekiz, üç yüz kırk beş. Şimdi arkadaşlar hemen buradan toplayalım. Evet Bomcan, ne dedik? yedi, sekiz daha on beş.
on beş, yirmi,
beş de elde vardı. Evet, yirminin sıfırını yazıyoruz. Elde kaç kaldı arkadaşlar?
iki,
iki. Yani ne demiştik? Sadece bir olmaz. iki, üç, dört elde olabilir. Hemen buradan tekrar devam ediyoruz. iki, dokuz daha on bir. dört de elde var on beş. iki de elde vardı yedi.
on yedi,
on yedinin yedisini yazıyoruz. Elde ne yaptık? bir. Tekrar buraya geçtik. üç, iki daha beş.
üç daha sekiz. Elde kaç vardı?
bir, dokuz,
bir. Ne yaptık? on. on yedinin biri burada vardı zaten. dokuz. dokuzumuzu buraya yazdık. dokuz yüz yetmiş olarak bu sonucu bulmuş olduk. Şimdi arkadaşlar e, buradan bir tane daha örnek vereceğiz. E, farklı bir örnek olsun bu da. Yani şöyle yapalım. üç yüz doksan sekiz yüz doksan sekiz dört yüz yirmi yedi olsun. Evet. Şimdi sekiz sekiz on altı yedi daha ne yapar? yirmi üç. Doğru mu? Evet. üç yirmi üçün üçünü yazıyoruz. Elde iki var.
iki var.
dokuz dokuz on sekiz. iki de elde var.
yirmi,
yirmi. iki de ne vardı? Elde vardı.
elde, yirmi iki, iki,
Ne yaptık? yirmi ikinin ne yaptık? İkisini yazdık. Bakın tekrar elde iki oldu. üç, dört, dört daha sekiz. Bir de elde vardı. on.
on.
Evet arkadaşlar, bu da bin yirmi üç olarak sonuç olmuş oldu. Bunları bol bol tekrar yaparak arkadaşlar daha rahat bir çözümle, daha anlaşılır bir çözüm yapabilirsiniz. Aklınıza takılan ve e, çözmek istediğiniz sorular olursa kanalımızda bizle yazışabilirsiniz. E, iyi günler diliyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Abone olmayı ve takip etmeyi unutmayınız.
Görüşürüz arkadaşlar. İyi çalışmalar.